Birden fazla işaret yan yana geldiğinde işaretleri çarpıyoruz. Prensibimiz şu: İşaretler aynı ise sonuç artı, işaretler farklı ise sonuç eksi. Eksi çarpı eksi işaretler aynı, sonuç artı. Artı çarpı artı işaretler aynı, sonuç artı. Eksi çarpı artı veya artı çarpı eksi işaretler farklı ise sonuç eksi. C alıştırmadayız. Örnekleri inceleyelim. Eksi ve parantez içinde eksi üç var. İşareti dağıtıyoruz. Eksi ile eksinin çarpımı artı olduğu için sonuç artı üç. Eksi parantez içinde üç eksi dört var. Burada parantez içindeki işlemleri yapmıyoruz. Çünkü amaç zaten bu işareti dağıtmak. Eksiyi dağıtıyoruz. Bu üçün solunda bir işaret yok. Artı ile eksi dağılınca eksi üç oldu. Eksiyi eksi dördü de dağıtıyorum. Eksi eksi dört artı dört oluyor. Burada ise iç içe parantezler var. Önce içtekini yapıyoruz. Yani içteki şu eksi üçün parantezini açmak için bu eksiyi eksiyle çarpıyoruz ve ne oluyor? Artı oluyor. Artık burası artı üç oluyor. Yani şu parantez kalıyor. Bu parantezler gitmiş oluyor. Parantezin içinde üç artı olduğu için artı üç artı dört kalıyor. Şimdi bu dışarıdaki eksiyi ikisine dağıtıyoruz. İkisini de eksi yapıyor. Eksi üç eksi dört.